Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Don't Starve'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 17. gündeydik. Bu salak şeyler yine bizim peşimizde. Gayet iyiyiz. Bir sürü şey topladık. Bunu buraya dikemiyoruz maalesef ya. Bu dikiyoruz da yetişmiyor orada. O çamura dikmemiz gerekiyor. Bu biyomda olmuyor sanırım. Evet, en son asamızda bulduk. Yaprak sarmalarımızı topladık. Bu arada arkadaşlar buradaki yer bug'lı. Eğer dönüşümüz buradansa bitti. Seri bitti yani. Hiçbir şey. Her şekilde denedim. 50 defa modları sildim, kaldırdım. Her şeyi yaptım ama geçmeme izin vermiyor. Bug'a giriyor. Aman Allah. Aktif mi? Aktif mi? Ne oluyor lan? Magic Water. Oo, bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Aa, Magic Water, bir dakika. Aa, beni o, yine, seri yine mi GG oldu yoksa? Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Ne yapıyor bu manyak? Aa, öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm. Abi bir dakika. Bırak şu suyu. Bıraktım, bıraktım, bıraktım oraya. Lan bir dakika. Aga bu nedir? Öldüm ben şu an. Hay Allah seni kahretmesin ya. Sen nasıl bir yaratıksın böyle? Bak yerim bak bu Magic Water'ı. Abi bu nasıl öldüreceğiz bunu acaba? İblisle suya mı vuracağız mı buna, ne yapacağız anlayamadım ki. Bir dakika, bir dakika, tamam yerine koyuyorum, tamam, Allah kahretsin seni. Allah kahretsin. Bak ekiyorum, tamam ekiyorum, al ektim. Abi ektim al. Aa ekti, o da gitti abi. Magic Water da gitti. Allah seni kahretmesin. Aga ne yapacağız bunu? Biz bunu şeylere çekeceğim bunu. Dur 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 dur. Ben ne yapacağımı biliyorum bunu. Gel gel gel. Savaş mı istiyorsun, gel. Ay seni Magic Water gibi Allah kahretmesin ya. Arkadaşlar ormana saldırı var. Vallahi. Abi bana değil oğlum. Onunla şuna saldırsa. Heh. Yiyin birbirinizi orada. Eyvah eyvah. Öldüm abi. Hay Allah kahretsin. Heh. Yiyin birbirinizi orada. Yiyin yiyin birbirinize. Oo. Yalnız var ya. Direkt satış yaptım ha. Tamam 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 tamam. Sattım onu. Oh be. Öldüm ya ben. Ben öldüm ya, şu şeyleri yiyelim de. Balları yiyelim bari de fullensin hepimiz. Abi zırhsız bu oyun arkadaş. Lan yine bana geliyor bu. Bir dakika, nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl yani? Arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bir bizi öldürecek bu ya. Ben domuzlara kaçalım bakalım. Yukarı doğru gidelim. Bir yerlere gidelim. Abi dodge'layamıyoruz da serseriyi. Bak bak sürekli şöyle bir sağ sol yapayım diyorum. İlla dokunduruyor arkadan bir tane. Bak görüyor musun? Az vuruyor ama yine yani.
Bir dakika bir dakika. Yine acaba ormanın derinliklerine mi soksam bunu? Ne yapsam bilemedim manyağı. Bak bak bak. Bununla nasıl savaşacağım? Bu öldürüyor beni. Elimde silahım da yok işin kötü tarafı. Ağzına ağzına vur. Nasıl vuracaksın ağzına ağzına ağzına? Bir dakika hoca, ben oradaki suyu bir alayım kaçırayım da Allah kahretmesin. Magic Water. Al abi bunu. Bu neymiş ya? Soggy Magic Water. Bu bak yine geldi. Bunu büyük ihtimalle birisine falan vereceğiz ya bu büyülü suyu. Bir dakika bakacağım, bir dakika bir dakika. Gel gel sen gel. Gel ağzını burnunu kırdım, gel gel. Kaç HP'm kaldı? 62 HP'm kaldı. Bunu abi. Arkadaşlar risk budur. Ormandaki... Öldüm galiba. Abicim şunlar savaşsanıza kardeşler. Kardeşler şunla bu orası da çıkmaz sokak arkadaşlar bu arada. Değil mi? Oradan hiçbir yere gidilmiyor. Biz nereden çıkacağız abi? Biz öldük galiba ya. Dört tarafımız düşmanlarla sarılı vallahi. Başaramayacağız galiba arkadaşlar. Allah, yaprak sarma da var burada ama şu an var ya yaprak sarma yemin ederim umurumda değil ya. Kaç HP kaldı? 53 HP kaldı. Işığımız var Allah'tan, kaynağımız var. Yukarı doğru gidelim. Abi şuranın bir çıkışı hocam ya. Bak orada boss var. Boss'a saldırın, bir şeyler yapın. İnşallah saçak inmez bu aşağıya. Burada inerse saçak öldük çünkü. Oo, aman Allah'ım nereye geldik? Boss şimdi takip etse ya bizi. Şimdi takip etmez değil mi? Niye takip etsin ki? Bunlar 1-1 HP veriyor. Bunları yiyelim bari bir yandan. Allah burada değişik bir kavga var arkadaşlar. Ben burayı gerçekten çözemedim bu arada ya. Burası nasıl bir harita? Nasıl bir biyom? Allah. Saçaklar şimdi o bir vurdu mu? Ya bu salaklar yine geldi. Bizim çıkışımız yok galiba ya bu bölümde. Oyunu bug'a mı soktuk artık bir şey mi? Bak orada etli butlu kuş var, şunu yiyin gidin. Dur bakalım şu soldan bir deneyelim. Abi nasıl bir biyom burası? Yani. Ay Allah seni kahretmesin. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Gece oldu. Arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Öldük biz galiba ya. Biz nerede çıkacak yer bulamadık ki. Biz nereden çıkacağız buradan? Vallahi çıkacak yer bulamadık ya. Bu boss'u da kesemedi bunlar. Magic Water'ı da aldık. Şöyle gidelim bakalım. Bak geceliğin geziyoruz ama öleceğiz herhalde ya. 18 gün mü hayatta kaldık bilmiyorum. Abi çok zormuş gerçekten ya. Samimi söylüyorum çok zormuş. Yemek istemiyorum bunu çünkü yediğimde bu ziyan olacak. Yani yesem ne fayda edecek ki bana. Bunu büyük ihtimalle birisine... Hay Allah orada da var ya. Bu salaklar orada da var ama böyle geçmek zorundayım arkadaşlar. Açmam lazım çünkü. Burada ne var ne yok. Köşeye sıkıştırmayın.
Şimdi burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada boss var. Şuraya doğru gidiş var mı acaba? Dur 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 dur. Kenara kenara gitmememiz gerekiyor. Şöyle geçeceğiz, şöyle geçeceğiz. Vallahi kaldık burada ya. Allah'tan şu kafalı yapmışım da. 500 IQ bir şekilde. En azından. Abi burada bu. Bir dakika. Gündüz olması lazım abi. Ya bir de şu saçaklar çıkıyor kardeşim ya. Bir de şu saçaklar çıkıyor karşımıza. Hay Allah. Öldüm. Öldüm mü? Öldüm galiba. Galiba öldük galiba. Şunu alayım. Aha lan. Kafamızdan çıkarmışız. Ekledim onu. Şimdi biz buradan nereden çıkacağız ki? Bulamadım ya. Mağaralara çıkış yok. Onu biliyorum yani. Buralardan çıkış yok. Ne diyor? Bir dakika, şunu kafadan çıkar abi. Bir dakika, bir zırh daha yap hemen. Hemen log suit. Allah, log suit'e. Bak hiçbir şey yok burada. Log suit de kalmadı abi. Aha öldüm. Öldüm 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 öldüm. Bir dakika. Hay Allah ya. Abi bu nasıl bir şeymiş ya. Yiyorum lan. Aa yedim, fullledim epey. Vallahi epey yedim, fullledim. Son saniyede. Heh, başımdan gitti galiba şu an. Bir dakika, ben hemen kendime bir zırh yapayım. O Magic Water'ı aldık orada ama. Vallahi yedim arkadaşlar. Her şeyi de fullledi. Onu yemesem ölecektim zaten, aynı şeye geldi. Hani eğer çok değerli bir şeyse de artık hayatımızı kurtardı. Ya kardeşim sen bir gider misin? Zaten bak ortalık karışık diyorum sana. Lan bir zırhımızı giyelim be. Tamam. Bir de kendime bir silah yapabiliyor muyum ben ya? Yap şu silahı da abi. Bunlar savaş mı istiyor? Ne yapıyor ben anlamadım. Tamam. Şeyimiz de iyi. Odun kalmadı, ateş kalmadı ama ne yapalım? Şimdi gelelim. Kaldık arkadaşlar, sıkıştık yani. Nereye gideceğim şimdi ben? Çözemedim. Buradan geçemiyoruz bir kere. Mümkün değil yani. Buradan geçiş yok. Oyun kilitleniyor yani. Bug'a giriyor. Şu ortaya bakacağız. Vallahi kaldık burada galiba. Geçmiş olsun. Sanırım. Bu bana niye geliyor yine ki? Sen benden ne istiyorsun ya kardeşim? Ha? Sen benden ne istiyorsun? Yeterince ızdırap olmadım mı ya? Gerçekten. Yıktı abi. Her yeri de yıktı serseri. Gelse onu ben çekeceğim bir yere de. Çekemiyorum da. Gelmiyor çünkü.
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Hay Allah seni kahretmesin. Gel gel. Heh. Gel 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 gel. Bak geri dönüyor, bak bak serseri görüyorsun ama. Ağzına ağzına. Bir dakika bir dakika bir dakika. Anladım galiba, bir saniye. Bir saniye bir saniye. Böyle giderken herhalde buradan geri dönerken ağzına vuracağım herhalde. Heh bak dönecek şimdi. Ağzına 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 ağzına. Dur bakalım. Abi yine şey oldum ama ben ya. Yürüyemeyecek karakter. Log suit. Bir dakika. Tamam tamam tamam. Bir dakika. Vur vur. Vurayım iyice bir. Allah. Abi bir dakika. Sen bana dalma, bana dalma, bana dalma. Bir de zehirlenmek istemiyorum. Allah'ım inşallah zehirlenmem. Oh be. Bir dakika şu nektarı yiyelim. Abi bir dakika, boss'u kesmemiz lazım. Boss'u kesmemiz lazım ama nasıl keseceğiz ya? Nasıl keseceğiz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, şimdi. Aha no, aha ne oldum? Öldüm. Eyvah eyvah eyvah. Aha öldüm mü? Öldüm galiba. Galiba ölmedim. Henüz ölme. Abi şu sis de var ya, yani bu sis de nasıl bir sis? Kafamıza şimdi şimşek de düşecek. Şunu alayım. Bu daha mı çok çeker şimşeği acaba? Bu ne veriyor bize? Sağlık veriyor. Chitin suit yapamıyorum. Kaldık zaten ya. Ölsek de fark etmiyor arkadaşlar. Burada kaldık. Böyle yapalım. Baksana hiçbir şey yok burada abi. Burada bol bol düşman var yani. Bir dakika siste girmeyelim buraya da en azından zırh giyip girelim buraya. Bunlar beni öldürdü zaten. Bir dakika. Hadi be kardeşim be. Heh. Tamam. Akrep de var. Her şey var abi. Akrebimiz var. Mario'daki bitki örtümüz var. Efendime söyleyeyim. Solucan desen var. Şimşek desen yağıyor. Sis bir yandan bizi zırh giydirmiyor. Yani Uğur böceği bile saldırıyor ya. Yağmur da düşmanımız. O da akıl sağlığımıza götürüyor. Bizi şu an oyun öldürmek için elinden gelen her şeyi yapıyor arkadaşlar. Bu ne?
Ah bunlar da geldi. Yok arkadaşlar. Maalesef oyun bug'a girdi. Çok üzgünüm. Seri burada bitiyor. Yani çok üzdü gerçekten bu beni. Neden böyle oldu bilmiyorum. Çok kötü bir bug'a girdik ya. Her şeyde o kadar iyi gidiyordu ki. Bak hiçbir yer yok şu an. Muhtemelen buradan geçmek zorundayız ki diğer adalara gideceğiz. Çok farklı bir yere soktu bizi. Sandal yapsak yine bir yere gidemiyoruz. Bak sandal yapsam yine bu ortadayım yani. Hiçbir şey yapamıyorum. Kaldık burada. Maalesef. Çok üzgünüm. Seriyi burada sonlandırmak zorundayım. Bak kaldı böyle. Eğer isterseniz tekrar baştan başlarız ama bilmiyorum. Ya da şöyle yapabiliriz. Ben oynarım oyunu 15. 16. güne kadar gelirim. Ben buraya kadar gelirim 15. güne kadar. 16. günde kaldık ya. Öyle devam ederiz. Eğer öyle diyorsanız öyle yapalım. Ya da farklı bir karakterle baştan başlayalım diyorsanız o şekilde yapabiliriz. Siz yorumlarda bunu yazın. Kusura da bakmayın. Çünkü elimden gelen bir şey yok. Şu an bug'dayız yani. Kaldık burada. Hiçbir şekilde çıkamıyoruz. Devam edeceğiz arkadaşlar. En azından bunu da gördük. Bununla bir daha karşılaşırsak ne yapacağımızı da biliyoruz yani. Buradaki o şeye dokunmayacağız abi. O şelaleye <laughs> dokunmayacağız artık neyse. Uyandırdık uyuyan devi. Devam edeceğiz arkadaşlar ama Don't Starve'a seviyorsunuz. Dediğim gibi yorumlarda yazın. Başka Don't Starve videolarına görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.